Nerede kaldın be insanlık, beni burada sen unuttun. Aynı yerde aynı durak, neden beni sen unuttun? Akar gözüm yaşı akar, içimde deli sevdam var. Şu kara zindan bak dört duvar, uçup gelsem ben sana yar. Nerede kaldın be insanlık, beni burada sen unuttun. Aynı yerde aynı durak, neden beni sen unuttun? Akar gözüm yaşı akar, içimde deli sevdam var. Şu kara zindan bak dört duvar, uçup gelsem ben sana yar. Yavrularım hayal olmuş, gözyaşlarım yalan olmuş. Çektiğim o yıllarım benim, benim için zindan olmuş. Neden söyle be insanlık, beni burada sen unuttun. Yavrularımdan yarimden beni aldın ayrı koydun. Yavrularımdan yarimden beni aldın ayrı koydun. Benim anam kıyamazdı benim o selvi boyuma. Yıllar bak çürüttü beni, bir çareyim bak halıma. Nerede kaldım be insanlık, beni burada sen unuttun. Yavrularımdan yarimden beni alıp ayrı koydun. Benim anam kıyamazdı benim o selvi boyuma. Yıllar bak çürüttü beni, bir çareyim bak halıma. Nerede kaldım be insanlık, beni burada sen unuttun. Yavrularımdan yarimden beni alıp ayrı koydun. Yavrularım hayal olmuş, gözyaşlarım yalan olmuş. Çektiğim o yıllarım bak benim için zindan olmuş. Neden söyle be insanlık, beni burada sen unuttun. Yavrularımdan yarimden beni aldın ayrı koydun. Yavrularım hayal olmuş, gözyaşlarım yalan olmuş. Çektiğim o yıllarım bak benim için zindan olmuş. Neden söyle be insanlık, beni burada sen unuttun. Yavrularımdan yarimden beni aldın ayrı koydun.